Günaydın herkese arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Günün menüsü şöyle arkadaşlar. Bu aldığımız salamlarla ve krem peyniriyle sandviç yapacağız arkadaşlar. Yaptığım zaman, piştikleri zaman görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Günün menüsü videosu olacak bu. Akşama da ne yediğimizi artık çekerim ama şimdilik bu kadar. Evet, şimdi sandviçlerim fırından çıktı. Bakın şöyle yumuşacık, sıcacık sandviçlerim var ve portakal suyu. Ben bir üçlü daha yapıyorum. Çünkü benim, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu küçücük fırına sadece 3 tane sandviç girebiliyor. Bunu da yapıyorum. O yüzden üçlü üçlü 3 tane sandviçimiz daha var. Eşime 4 tane yaptım. Kendime de 2 sandviç bana yeter. Şurada portakal suyumuz var ve sandviçimiz. Evet, şimdi bize afiyet olsun. Akşama ne yediğimizi de artık size paylaşırım. Şimdilik bu kadar. Evet, şimdi akşam menüsüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şurada birazcık kıymamız var. Köfte yapmaya karar verdim. Biraz kıyma, soğanımız var ve ben pul biber, karabiber ve tuz kullanıyorum. Benim kullandıklarım bu kadar. Ve bir yumurta kullanacağım arkadaşlar. Sonra salata olarak şurada 3 tane yıkanmış, soyulmuş turp var arkadaşlar. Bunları rendeden geçirip yani limonunu, yağını ve tuzunu koyup salata yapacağım. Şurada da birazcık şey kalmıştı. Tavuk lokmaları <laughs> diye düşünüyorum Bulgarca'da. Onları kızartacağım ve düşünüyorum. Bir dakika göstermek istiyorum. Şöyle bir ekmek fırına atmayı. Bu ekmekleri zaten biliyorsunuz. Şöyle bir ekmek de fırına atarım. Ben bunları biraz yapayım. Yani <laughs> yapınca gösteririm size artık. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi soframı hazırladım. Köftelerimi yaptım. Salatamı yaptım ve tavuk lokması demiştim size. Burada da çıtır ekmeğimiz var arkadaşlar. İçeceklerimiz. Soframız hazır. Bize bu akşamlık afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da bu arada unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.